Süleyman Demirel ve Mesut Yılmaz'ın bir sohbetine rastladım. Seçim bitmiş ve görev devir teslimine gelmiş bunlar. Süleyman Demirel diyor ki muhalefet olmazsa demokrasiden bahsedemezsiniz diyor. Demokrasinin temelinde muhalefet vardır diyor. Mesut Yılmaz'dan kredi istedik vermedi diyor. Mesut Yılmaz da muhalifmiş, seçimi yeni kazanmış, kredi vermemiz mümkün değil çünkü diyor beyefendi başarısız oldu diyor. Mesut Demirel tekrar laf alıyor. Evet diyor, kredi vermediklerine bir yerde de memnunum çünkü o zaman tembelliğe alışırdık, başarısızdık. Altı kere geldik, yedi kere gidiyoruz, bir daha geliriz diyor. Demokraside eğer e, şansımız yaver gider, seçimi kazanırsak bir daha geliriz. E, altını çiziyorum diyor. Muhalefetin olmadığı yerde demokrasiden bahsedilemez diyor. Mısır'ın Sisi'sinden, Putin'in Rusya'sından, Esad'ın Suriye'sinden de demokrasi çıkmıyor işte arkadaşlar. Demokrasi gidiyor İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan, İtalya'dan filan çıkıyor ne yazık ki. Zaten oralardaki yaşam standartı da ona göre yükseliyor. Şimdi size seçme şansı verseler Mısır'da, Rusya'da veya Suriye'de mi yaşamak istersiniz? İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da mı yaşamak istersiniz? Ama doğru olun, ama dürüst olun. Hatta alın size Suudi Arabistan, e, İran seçeneklerini de koyayım. Okey? Hangisini tercih edersiniz?